Arkadaşlar herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 7 aydır Playboy yapım aşaması videoları atıyorduk ve aracımız şu an bitti. 7 aydır bayağı bir emek gösterdik. Araba bayağı bir bizi uğraştırdı. Bayağı emek verdik. Hakkını da verdik. Bizim bu arabayı alma sebebimiz aslında biz 106 bakıyorduk Barış'la beraber. Ben normalde 106'cıyım. GTI olarak yani. Yoldayız öyle 106'lara bakıyoruz. İlandan her yere bakıyoruz işte. Facebook'tan bakıyoruz işte, sahibinden bakıyoruz, Letgo'da bakıyoruz. Her yerden araştırıyoruz. Arkadaş dostlarımız da var filan, öyle araştırıyoruz araba. 106 GTI yazdık Facebook grubuna. Bu arabayı gördük. 106'dan içinde işte 306 da çıktı. Bu arabayı gördük. Sahibine bir mesaj attık. Sahibi de dönüş yaptı hemen. Biz de dedik arabanın ne sıkıntısı var işte, bir sıkıntısı var mı yok mu? Öğrenek dedik. Abi dedi işte 3-5 sıkıntısı var işte. Amortisördü, ön takımdı işte, birkaç benzin pompası arızalıydı işte. Biz de tamam dedik ama birkaç video istedik, resim istedik ama güvenemedik. Şimdi araba sıkıntılı mı değil mi, çok işi var mı yok mu? Çünkü sonuçta Ünal abi bu arabayı 2013 yılında yapmış. 2013 yılından beri 10 yıl geçmiş. 10 yılda araba Türkiye'nin her yerini gezmiş. Taş, toprak her yer aşmış yani. Zaten yapım aşaması videolarında göstermiştim. Ya arabanın motoru kısmından, alt kısımlardan, işte çamurlukların içinden hep taş toprak çıkardık biz. Ondan sonra biz video attı, arabaya baktık. Sen sonra dedin ki işte abi dedim sen bilirsin dedin ya.
Kaporayı ben atayım dedim sen dedik.
Kaporayı ben atıyorum dedim. Arabayı ilandan çık, kaporunu atıyorum. Biz çarşamba günüydü.
Abi arabayı kesin alacağız dedik. Kaporayı falan aldık.
Ha, cuma günü işte o zaman havalar da serindi biraz.
Tabii tabii.
Feribot seferleri sıkıntıydı. Arabayı da Bandırmadan aldık yani.
Kışın aldık zaten abi, Aralık ayında.
Kışın da o Aralık ayıydı. Neyse biz kaporayı attık. Alışverişi yaptık. Cuma günü işte buradan da Murat Alşay kardeşime selamlarımı iletiyorum. Çünkü o da yardımcı oldu.
Tabii abi.
İDO'da çalıştığı için senin de kuzenin oluyor zaten.
Yani o sağ olsun.
Güzel bir yardımcı oldu. Biletlerimizi hızlı bir şekilde öne aldı. Hızlı bir şekilde gittik. Arabayı işte 2,5 saat sürdü gitmemiz, oraya inmemiz yani. Tam indikten sonra zaten biliyorsun.
O sıra bir olay oldu, hatırlıyor musun abi? Biri geldi arabaya sürttü.
Biri geldi çamurluğun arka tarafı sürtmüş. Mavi bir araba böyle izini çıkartmış. Biz de dedik
Abi bırak hani uğraşma, zaten boyatacağız arabayı.
ya biz de boyatacağız dedik yani. Biz arabayı aldık abi. Satışını matışını yaptık. Arabayı bir sağını solu inceledik. Resmimizi çektik. Hayırlı olsun dedik. Arabayı aldık.
Öyle.
Biz arabayı getirirken abi sıkıntılı bir süreç geçirdik. Çünkü arabanın hiçbir şeyi çalışmıyordu. Biz yolda kalırız diye çok korktuk zaten.
Kliması zaten abi o ayakta.
Klima yoktu zaten.
O ayaklarımız nasıl?
Kalorifer petekleri, klima, arabada herhangi bir şey yoktu. Biz gelene kadar gerçekten bu arabayı Bandırma'dan İstanbul'a getirene kadar bayağı sıkıntı çektik ve ayaklarımız dondu. Biraz hasta olduk. Birkaç gün zaten istirahat ettik.
Tabii abi. Altlardan hava alıyordu.
Alt kısımlardan soğuk geliyordu yani. Ayaklarım benim dondu. Cidden bak şu an Hissettim ya, o soğuğu bile hissettim yani. Ayaklarımı hissetmedim ondan sonra.
Abi ne yapacağız?
Aldık.
Aldık abi, ne yapacağız?
Aldık dedik. Arabayı aldık. Aradan biraz zaman geçti.
O sıra sen tabii hemen bir başladın böyle bir ufak dokunuşlarını yaptın.
Ufak da işte etrafında dönmeye başladık. İşte şuraya böyle yaparız, buraya böyle yaparız. Şu işlemler var, işte koltukları var, döşemeler var, torpidosu var, sunroofu var, kaporta boyası var, farları var işte. Tesisatı var, elektrik düzeni var. Var da var. Her şey sıfırdan yani. Her şeyi yeni baştan yapmamız lazım. Çünkü ben bu arabada birçok sıkıntı yaşadım. Yani direksiyon mafsalını diyeyim size. Ön takım düzeni olsun, motoru olsun, kaportası olsun, döşemeleri olsun, koltukları olsun.
Sıfır.
Yani ya hiç dermanı kalmamış. Koltuğu zaten yükseltmişler. Çünkü ayakları kırılmış, ayağını yükseltmiş, demir kaynatmışlar. Kaynatmamışlar aslında ama oraya profil koymuşlar.
Bildiğiniz o profili oraya koymuşlar abi.
Ha, profil koymuşlar. Biz bunları da gördük arabada. Kapı menteşeleri yoktu, kapı gergileri yoktu. Göstergenin içinde hiçbir gösterge çalışmıyordu. Göstergenin içine Yusuf kardeşime geçen gün söyledim zaten. O dedi, dedim işte göstergenin içine led lamba koymuşlardı.
Aynen.
Led lamba böyle baktığı zaman gözünü alıyordu. Rahatsız edici bir şeydi.
Tabii tabii.
Kötü duruyordu. Yani biz bunları hepsini yapacağız dedik. Ve birçok şey de var.
Baştan aşağı abi.
Aklımda değil ya. Bayağı bir şey var ya.
Abi
Benim unuttuğum parçalar da var mesela. Değiştiğim, değişmedim. Biz önce abi arabamızı aldık. Planını çizdik. Şunları, bunları, bunları yapacağız dedik. Hesabımı, kitabımızı yaptık. Zaten bizim aldığımız zaman da fiyatlar çok uçuk değildi. Ama biz arabayı aldık. Abi ondan sonra her şey yükselmeye başladı. Araba fiyatları yükselmeye başladı. İşte parçaların yükselmesi başladı. Parçaları bulmak için.
tam zamana denk geldik yani.
Parçalardan sıkıntı çektik. Çektiğimiz sıkıntı parçalar oldu. Birçok parça aldık. Şase numarasına göre parça alıyoruz. Arabaya geliyoruz, takıyoruz. Arabaya uymuyor. Çünkü parçayı takmış oluyoruz. Adam geri iade almıyor. Birçok parçamız çöpe gitti. Birçok paramız çöpe gitti. Parçaları da kullanamadık. TikTok'ta bir video çektik.
TikTok'a bir video abi.
TikTok'ta videoda 1 milyon 300 izlendi. 1 milyon 300 izlendi. Yorumlar yapıldı.
Herkes altına yazdı zaten.
Biz bu kadar bir beklentimiz yoktu. Biz dedik ki herhalde 2000-3000 kişi izler. Biz baktık video izlendi, yorumlar yapıldı. Millet dedi ki sen bu arabayı yapamazsın. Bu arabayı toplayamazsın. Bu arabaya sihirli değnek bile gelse bu arabadan hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar sen uğraş, bu arabanın hakkını veremezsin dediler. Biz de dedik bize de zaten bu lazımdı.
Ama inatçıymışsın abi.
Bu lazımdı. Biz de aksiyon macera istiyorduk.
Abi aynen.
Biz de bu şekilde dedik ki tamam, tam adamına denk geldik.
Sen
Biz dedik bu arabayı selamünaleyküm yapak.
hırsın biraz.
Biz bu arabayı alalım dedik. Biz bu arabayı yapalım. Yapmaya başladık. Arabamızı kaportacıya götürdük. Sunroofçuya götürdük. Yani bu işlemler tekrarlanan işlemler. Beraber Barış kardeşim de arabayla gidiyoruz, geliyoruz. Barış izin alıyor okuldan, işte ben gidiyorum, ben çalışıyorum, gidiyoruz. Yani bu işleri, bütün işleri ben çalıştığım sürece de yaptım. Süreçte yaptık yani beraber. Yusuf kardeşim de bize çok destek oldu. O da geldi, videolarımızı çekti. Araba konusunda, parça konusunda onunla beraber aldığımız parçalar oldu. Genelde tek başımaydım ben. Maddi olarak tek başıma ben bu arabayı topladım. Video izlendi. Söz verdik. Dedik biz yapacağız. Ve başladık. Güzel yere geldik. Biz kaportacıya bıraktık. Kaportacı kendi akrabama verdim. Buradan Gürsel Demirci abime de selamlarımı iletiyorum. İkram Usta ile beraber.
Ama kaportacının de bayağı bir yere gittik abi.
Elektrikçiye gittik.
Elektriğe gittik. İlk önce sonra şanzımana gittik.
Motorcuya gittik, şanzımana gittik, döşemeciye gittik, sunroofçuya gittik, kaportacıya gittik.
Sunroof'a taktıkları. Sunroof'a taktıkları bam cam yani.
Sunroofları, arabanın sunroofu kırılmış arkadaşlar. Arabada sunroof diye bir şey yok. Hiçbir şey aktif değil. Normal bir cam kesmişler. İnce bir cam. Oraya silikon sıkıp kapatmışlar su almasını. Tam mantıklı olabilir. Yapamamış olabilirsin. Çok da hasar vermemişler.
Ya hasar verilmedi ama taktıkları cam.
Hasar vermemiş ama hani taktıkları cam öyle. Çünkü şimdi İstanbul dışında her yerde bu parçalı bulamıyorlar abi. Şimdi biz bile burada zor buluyoruz.
Abi.
Adam mantıklı bir şey yapmış.
Kaç tane yere gittik.
Yani olsun, saygı duyuyoruz ona.
Avrupa'dan Anadolu yakasına geçtik. Ufak tefek parçalar için.
Bir sürü işler yaptık yani. Bak torsiyon. 3 kere torsiyon söktük. Torsiyon sıkıntılı ustalara denk geldik. Anlamayan ustalara denk geldik. Artık yani bizi yokuşa süren ustalara denk geldik. Ya 3 kere torsiyon yaptırdık. Abi torsiyonumuzda öyle bir ses yoktu. Biz sadece torsiyonu lastik, sol lastik biraz oynuyor diye verdik. Ama abi torsiyonu yaptırdık, taktırdık. Kura yürüyoruz. Bam güm vuruyor araba. Bam güm vuruyor. Böyle bir şey yok. Araba ayrılacak gibi ya, çıldırıyorum. Amatörlerine değiştik. Torsiyonu baştan yaptırdık. Bir daha söktürdük. Her sökmemize, her takmamıza para verdiriyoruz. 2 lira 3 lira torsiyoncuya veriyoruz. Oraya veriyoruz, buraya veriyoruz. En sonunda oradan dedim bunlar yapamıyor dedik. Ya biz bu arabayı yapamıyorlar dedik. Ben bir tane internette araştırma yaptım. Yorumlar okudum. Gazi Osman Paşa'da Sönmez Torna diye bir yer var. Aldım ben torsiyonu direkt götürdüm. Adamı torsiyona bıraktım. Adam torsiyonun etrafında döndü. Baktı. Dedi bunu kim yaptı dedi böyle ya. Bütün vidaları, amortisörü hepsini ters takmışlar.
Evet.
Ters taktığı için mekanizma çalışmıyor. Ne yapar?
Yani abi.
Bu sefer bam güm vuruyor.
Tabii.
Ustanın ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel yaptı. Torsiyonumuzu taktık. Şanzıman konusuna gelelim. Şanzıman da 3-4 sefer söktük. Yani orada da sıkıntılı ustalar geldi.
Şanzıman yani çok saçma abi.
Yani olmuyor abi, olmuyor.
Sıfırdan şanzıman aldık yine olmuyordu.
Arabada bir şey var abi yani. Bu arabada ne var bilmiyoruz yani. Bu arabada bir sıkıntı var kardeşim. Şanzıman da alıyoruz olmuyor. Yaptırıyoruz da olmuyor. 3 kere 4 kere söktük, taktık, şey yaptık. En sonunda yaptık. Onu da yaptık. Abdullah o kardeşimiz bize saygı, sevgilerimizi yolluyor.
Abdülhamit Cava.
O da bize yardımcı oldu. En son zaten şanzıman ona yaptırdık. Şanzımanı da çözdük. Arabanın ön takımı çok bitikti. Ön takımı komple elden geçirdik. Akslar olsun, koliverlar olsun, işte Salıncaklar olsun, Z kodlar, rot başları falan hepsini elden geçirdik. Onları da yaptık. Ondan sonra arabanın motorunu biraz revizyon yaptırdık. Yağ atma, duman atma, tekleme hiçbir yok. Yağını suyunu değiştik, radyatörünü değiştik, fanını değiştik, çift fan motor aldık orijinal. Çünkü bu arabaya Tofaş'ın fanını koymuşlardı. Biz onu aldık, şöyle küçük bir şey çapraz takmışlardı.
Yani
Hepsini panelini olarak oralara hepsini orijinal bir şekilde yaptık.
306'ya dair hiçbir şey yoktu arabada.
Yok, 306 dair bir şey yok. Bujilerini değiştik, yağını değiştik, filtresini değiştik. Kutup başlarını değiştik, aküsünü değiştik, şarj dinamosunu değiştik, marş dinamosunu değiştik, yeniledik. Orada şey vardı, gaz kelebeğini değiştik. Gaz kelebeğinde bir sürü sensör var. Sen biliyor musun bilmiyorum.
Abi çoğu şey değişti. Ufak tefek parçalar çoğu şey.
Gaz kelebeğinde bir 4-5 tane sensör var. Ayrıca oksijen sensörü. Bunlar hepsini değiştik. Komple düz boru çektik. Yeni baştan boru sistemini yaptık. Boyanacak yerlerini boyadık. Ön panel işte boyandı. Tamponları yeni çıkardık. Arka tampon, ön tampon, ızgaralar, sisler, ön farlar, yan marşpiyeller, kulakları, ayna kapakları, spoilerı, ön camı, fitilleri, kapı fitilleri, cam fitilleri, ön cam fitilleri. Bunların hepsi çok büyük bir işçilik verdik. Çünkü bu arabayı zamanında birkaç kere daha boyamışlar. Rengini değiştirmişler. Yeşilmiş, yeşil yapmışlar ama değişik bir yeşil yapmışlar. Biz orijinal kodunu alarak Ünal abinin yaptığı zamanki o kodu alarak bulduk onu. O şekilde biz arabayı boyadık. Ve bu arabayı boyarken fitillerini sökmemişler. Arkadaşlar buradan boyacılara da sesleniyorum. Neden öyle bir şey yaparsın bilmiyorum. Bir tane fitil şöyle çekeceksin, alacaksın abi. Gazeteyle kapatacaksın. Orayı boyayacaksın. Fitilin üstünde kardeşim niye boyuyorsun ki? Camları da boyamışlar. Camları da boyaları söktüm.
Her yer.
Kelebek camları mesela. Ben kelebek camını söktüm. Aldım eve götürdüm. Ben kendim evde bizzat yıkadım. Camlarda yeşil boya izleri vardı. Onları çıkardım. Özellikle arka bagaj fitili de komple fitilleri yeniledik. Ve komple ben bu arabaya komple ön torpidoyu aldım. Komple dolu halde. Dolu halde almadım. Boş halde aldım. Parça parça ben onları doldurdum. İşte direksiyon simidiydi, direksiyonuydu, göstergesiydi, gösterge camıydı, klima radyatör, dijital saati, klima saati, işte açma şeyi, ondan sonra dört tutuşuydu, teybiydi, tesisatıydı.
Izgaralar.
Hepsini şey yaptık yani. Hepsini baştan aşağı yaptık. Direklerini, yan direklerini, arka direklerini, döşemelerini yaptık. Zaten şimdi videoda ayrıntılı videolar çekeceğiz orada. Çok güzel bir çekim yapacak. Umut kardeşimin ellerine sağlık. Başka neler yap? Farlarını, ledlerini, Varex'ini taktık zaten.
Gördükçe anlayacaksın zaten abi.
Arka stoplarını aldık, plakalarını çıkardık, sileceğini aldık, pasta cilasını yaptık, yıkamasını yaptık, arabanın altına pütür yaptık, düzeltme yerleri vardı, ufak tefek vuruklar vardı, onları düzelttik. Çok büyük bir şey yok arabada, öyle büyük hasar kazası yok.
Yok temiz.
Gönül rahatlığıyla alan kişi, sahibi olan kişi zaten arabaya binecek, görecek.
Arabayı yakından görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel emek verdik.
Her zaman misafirimiz olabilir abi.
Ben gerçekten bu araba için 7 aydır uğraşıyorum ve 7 ay bana 7 yıl gibi geldi. Jantlarımız vardı. Jantları tek başı tekrardan yamukluk vardı. Jantların yanaklarını kardeşler janta da buradan selamlarımı iletiyorum. Onu da işlemimizi onunla yaptık. Jantları düzeltme işlemini yaptık. Kapakları yoktu. Kapaklarını aldık. EK olarak çıkardık. Boyama işlemi yaptık. Boyama işleminde de videolar atmıştım. Bizzat ben kendim zımparasını yaptım. Jantını boyadık. Sıfır lastik aldık. 195, 45, 16 yanak lastik aldık. Arka jantlar ön lastik janta göre biraz daha genişti.
Evet.
O lastik ona uymuyordu ve 4-5 saat boyunca lastikçide o lastiği o jantı yedirmekle uğraştık. Tavan alısını, tavan döşemesini yaptık. Sunroof perdesiyle beraber komple sunroof seti aldık.
İçerisi zaten sıfır abi.
Sıfır.
Sıfırdan yok.
Koltukları yurt dışından aldık. Koltukları tekrar döşeme yaptırdık. Çünkü hiçbir aksamı çalışmıyordu. Farları, sisleri, işte çamurluk sinyalleri hiçbir şey çalışmıyordu. Ve biz bu arabayı tekrardan piyasaya geri kazandırdık.
Maddiyattan çekinmediğin için zaten bu hale geldi.
Evet.
Güzel hale geldi yani.
Biraz bizi zorladı ama olsun. Hakkını vererek, emeğini vererek ben bu arabayı topladım. Ben piyasaya çok iyiyim de demiyorum, çok kötüyüm de demiyorum. Benim elimden gelen bu. Arabanın birkaç nazarlık işleri var. Onları bıraktım. Ufak tefek işte sürttüğümüz yerler var tamponda işte. Öyle kaportada yok ama tamponda.
Ama abi sloganımız
Sloganımı sürtmüyorsa sıkıntı var dediler. Şarkımız da zaten o şekil.
olacak onlar yani. Olacak onlar.
Güzel emek verdik. Ben çok beğendim. Arabayla anlatacaklarımız benim bu kadar. Senin var mı?
Ben görmek istiyorum. Sabırsızlanıyorum abi.
Ben de heyecanlanıyorum.
Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Yani biz bu arabayı 10 yıl sonra tekrardan geri piyasaya canlandırdık. Geri kazandırdık.
Gerekeni yaptın, hakkını verdin.
Zaten şu arabaya bin, şuraya çık, birçok kişi resmini çekiyor, selam veriyor, korna basıyor.
Tabii tabii.
İşte abi çok güzel olmuş, rengi çok güzel olmuş.
Abi tedavi.
Abi bir tedavi, işte egzoz yapıyoruz, adamlar mutlu oluyor, biz de mutlu oluyoruz. Güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz.
Gereken yap.
Brandayı artık açalım.
Abi çok heyecanlıyım.
Perdeyi artık açalım.
Bu kalp buna dayanmaz.
Aynen. Ben heyecanlandım.
Bu kalp bu güzele dayanmaz.
Makine burada abi.
Abi. Hakkını verdin ya.
Çok iyi ya.
Eline emeğine sağlık.
Çok iyi abi. Harbi çok güzel. Maşallah.
Hakkını verdin. Gereken yapılmış eskisi gibi.
Yapın. Eskisi gibi.
Fixed upon the web, I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ünal abi buradan selamlarımızı iletelim. Ben arabayı beğendim arkadaşlar. Arabanın birkaç nazarlıkları var. Onlar önemli şeyler değil. Bazı arkadaşlarımız birkaç şeyini beğenmedi. Çamurlukları falan. Biz bu şekil yaptık. Bu şekil olsun istedik.
Aynen.
Arabaya daha başka bir şey yapılmasına gerek yok. Araba bu. Bu şekil duracak.
Mal ortada.
Plaka konusuna gelirsek plakayı herkes çok beğendi. 34 Gold yani tesadüfen geldi.
Kimsenin gözü kalmasın.
Yani kimsenin gözü kalmasın. Sadece son rakamı bize uydu. O da annemin doğum yılı 1964. Onu özenle aldım. Amerikan parklarımız güzel bir şekilde yanıyor zaten. İçeriği de gösterelim beraber.
İçeri gösterelim abi şu koltuklar.
Çünkü
Ünal abi ne diyordu abi?
Ünal abi çok beğendi.
Kıyamam senin koltuklarına.
Kıyamam senin koltuklarına. Gel gel kıyamam. Sunroofumuz da çalışıyor aktif bir şekilde. Makine burada ya. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Gerçekten bu arabada çok büyük emek var. Arkadaşlar biz motor kapağını da arabayla aynı şekil renk yaptık. Güzel bir görüntü verdi. Birkaç kısımları da biz boyadık. Radyatör, çift fan motoru burada zaten. Aküsünü değiştik. Gaz kelebeğin oralar bütün sensör, rolanti motoru, potasyum metre işte birçok şeyini değiştik.
Kule gel. Kule gel.
Ateşleme bobini, kule gergisi falan bunları yaptık. Aküsünü falan beynini bunların hepsini yeniledik, tazeledik. Amortisörleri işte kaput amortisörlerini yaptık. Güzel bir görüntü verdi. Biraz kabloları düzenledik. Çok çünkü kablolar sağa soldaydı.
Evet.
Şase yapıp arabaya değiyordu. Sigorta kutularının hepsini yeniledik. Sigortaları yeniledik.
Bu ön kulakları 10 numara olmuş abi.
Abi yavaş bak, yavaş yavaş. Şimdi bu arabaya biz çok emek verdik. Arabayı ileriki dönemlerde satmayı düşünüyoruz zaten. Arabayı alacak kişiden buradan sesleniyorum.
Değerini bilir.
Gerçekten arabanın değerini bilsin. Malının kıymetini bilsin. Emek verilen her şey güzeldir. Çünkü emek var. Emek hiçe sayılmasın ya. Ben onu demek istiyorum. Çünkü çok emek var ya. Anlatmak da bitmez yani. Anlat, sabaha kadar anlatsam bitmez yani. Çok emek var. Kapı çıtaları mesela. Yani arabanın renginde boyamışlar. Biz bu çıtaları tekrardan aldık. Boyacıya verdik. Çok güzel bir yer bulduk. Sulu Boya diye bir yer var orası. Ok Meydanı'nda. Biz parçaları oraya bıraktık. Tekin abi buradan teşekkür ederim. Tekin abi zaten bıraktı. Bittikten sonra ben aldım.
Çıtalara dahil çizikler vardı, vuruklar vardı. Biz düzeltledik. Gereken parçaları değiştik. Yenisini alıp taktık. Olmadı. Tekin abiyle zaten montajını yaptık. Direksiyon bakaritlerini taktık. Ünal abiyle beraber işte ızgarasını taktık. Bu silecek tarafında olan ızgarasını taktık. Durum böyle arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Koltukları herkes zaten çok beğendi. Vites topuzunu değiştik. Direksiyon derisini yaptık. Direksiyon göbeğini aldık. Göstergesini aldık. Komple torpidonun hepsini aldık. Koltuklar, taban arası, işte derisiydi, el freni tutacağıydı, hepsini boyadık. Kapı ayarları yaptık. Sileceğini taktık. Arka stop, işte arka stopları yurt dışından aldık. Yurt dışında tedarik ettik. Ledli olarak aldık. Hepsi de yanıyor zaten, aktif durumda. Arka ön kulaklarını yaptık. Çamurlukları bu şekil yaptık. Biz beğendik. Yan maşmerleri beraber birleştirecektik ama böyle olsun dedik. Bu seferlik böyle olsun dedik.
Güzel oldu ama.
Güzel oldu. Hakkını verdik. Birçok parçası daha var. Aklımda değil. Gerçekten birçok parçayı daha değiştik ama aklımda değil. Birçok yere de girdik çıktık bu arabayla. Nazarlık olaylarımız oldu. Yine biz şey yapmadık. Yine yılmadan yıkılmadan Barış'ın dediği gibi yaptık, uğraştık, emek verdik ve sonuç ortada. Benimle anlatacaklarım bu kadar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz arabalar sürekli ben yapacağım. Allah'ın izniyle inşallah. Allah nasip ederse. Barış da Yusuf kardeşim yanımda zaten. Bundan sonra söz veriyorum, bir tane daha 306 yapacağım. Piyasada olmayan bir renk olacak. Çok güzel olacak. Onda da güzel projelerim var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla.
Erdem abi ya, senden bir ricam olacak ama.
Buyur kardeşim.
Abi beni bir tedavi eder misin? Ağrılarım var da.
Ne dediler? Hemen kardeşim.
Sirkülasyon sıkıntı var dedi.